Arkadaşlar merhaba. Bugün parametrik çözümün ne olduğundan bahsedeceğiz. Bakın elimizde bir adet denklem var. Bu denklemin bir çözümünden bahsediliyor. x bir t ve s'ye bağlı. Yine x iki de t ve s'ye, x üç s, x dört t. Bu denklem, daha doğrusu bu ifadenin tamamını düşünelim. Verilen denklem sisteminin bir çözümü olduğu iddia ediliyor. Göstermemiz isteniyor. Nasıl göstereceğiz? Şöyle yapacağız. x bir, x iki, x üç, x dört değerlerini t ve s cinsinden denklemlerde yerine yazacağız. Mesela birinci denkleme başlayalım. x bir eksi iki x iki artı üç x üç artı x dört var elimizde. Neye eşit? x bir yerine koyalım. T eksi s artı bir. Eksi iki tane x iki t artı s artı iki artı üç tane x üç s artı x dört. O da t. Bakalım neye eşit? Açıyorum parantezleri. T eksi s artı bir eksi iki t eksi iki s eksi dört artı üç s artı t. Varsa sadeleştirmelerimizi yapalım. Ben bu t'yi ve bu t'yi eksi iki t ile götürüyorum. Eksi iki s eksi s üç s ile gidiyor. Ve sonunda da bir eksi dörtten ne geliyor? Eksi üç geliyor. Birinci denklemin sağlandığını görebiliriz. İkinci denkleme geçelim. Neydi ikinci denklem? iki x bir eksi x iki artı üç x üç eksi x dört eşittir. Bakalım sıfır mı? Eşittir aslında. Şöyle aşağı alsam daha güzel olacak. Eşittir. iki tane x bir t eksi s artı bir eksi x iki. Parantezli yazmak lazım. T artı s artı iki artı üç tane x üç s üç s eksi x dört t. Parantezleri açalım. iki t eksi iki s artı iki eksi t eksi s eksi iki artı üç s eksi t. Evet. T'lere bakıyorum. iki t buradan gitti. Eksi t ve eksi t buradan gitti. T kalmadı. S'lere bakıyorum. üç s karşılığında eksi iki s ve S eksi s'yi götürdü. Ve son olarak da iki ile de eksi iki gitti. sıfır oldu. Gördüğünüz gibi ikinci denklem de sağlandı. O halde ne diyeceğiz? Bu ifade denklem sisteminin bir çözümüdür. Özel olarak biz buna parametrik çözüm diyoruz. Burada S ve T parametreler olarak adlandırılıyor. S ve T parametreler. Peki nasıl bir şey çıkaralım? Parametrik çözüm olunca ne oluyor? Bundan bahsedelim. Şimdi S ve T parametreler olduğu için biz bu parametrelere değerler verdiğimiz zaman denklem sisteminin sağlanan yeni çözümleri elde ettiğimizi göreceğiz. Daha sonra biz bunlara sonsuz çözüm diyeceğiz ama şimdilik sadece parametrelerin değerlerine bakalım. Mesela S'ye ve T'ye bir diyelim. Çünkü ne dedik? S ve T reel sayılar, bir de reel sayı. Bu durumda x bir ne oluyor? S ve T'den dolayı bir oluyor. x iki ne oluyor? bir, bir, iki, dört oluyor. x üç bir ve x dört de bir oluyor. Şimdi bizim parametrik olarak bulduğumuz veya bize verilen bu parametrik denk çözümler parametrelere değer verdikten sonra denklem sistemini halihazırda sağlıyor olması gerekiyor. İsterseniz iki denklemde de yerine yazalım ve görelim. Şöyle adlandıralım. Neydi denklemimiz? X bir eksi iki x iki artı üç x üç artı x dört eşittir. x bir gördüğüm yere bir yazıyorum. Eksi iki tane x iki dört artı üç tane x üç bir artı x dört bir. Ne yaptı? dört, beş, eksi sekizden eksi üç yaptı. İlk denklemi sağladığını görüyoruz. Başka? Mesela ikinci denkleme de bakalım. iki x bir eksi x iki artı üç x üç eksi x dört. x birimiz birdi. x ikimiz dört. üç tane x üç. bir eksi x dört. bir. Bakalım burası ne yapacak? iki, üç daha beş. Eksiler de beş yaptı. sıfır. İkinci denklem de sıfırla bitiyordu. Ne yapmış olduk? Bu şekilde S'ye T'ye bir parametresi vererek denklem sisteminin bir çözümünü bulmuş olduk. Bu şekilde sonsuz tane bulabiliriz. Mesela S'ye de T'ye de sıfır alsak. Ne olur bizim çözümümüz? Neydi şu parametrik çözümü bir alalım buradan. Bu bize lazım oluyor.
Kopyala, yapıştır. Sen bir kenarda dur bakayım. Şimdi S ve T'ye sıfır aldığım zaman x birimiz bir oluyor. X ikimiz iki oluyor. X üç ve x dört sıfır oluyor. Bunları da yeniden denklem sistemlerine koyarsanız çözümün yine sağlandığını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi S ve T'ye verdiğimiz parametreler sonsuz sayıda olduğu için bu denklem sistemini sağlayan sonsuz sayıda çözüm bulunabilir. Ama bizim işte şu yazdığımız çözüm bunların tamamını paket halinde bize sunan parametrik çözüm olmuş oluyor değerli arkadaşlar.